Merhaba, bugün ideasoft CEO'muz Seyhun Bey ile negatif sorular üzerine konuşacağız. <laughs> Sosyal medyadan bize gelen bazı negatif yorumlar var doğal olarak.
Değişik sorular var. Bakalım çıkartmışsın. Şansa herhalde rastgele soracağımız bir konsept mi olacak?
Evet.
Nasıl olacak?
Bunları çekeceğiz abi. Ben çekeceğim şimdi bunları tek tek. Sana soracağım. Seni terleteceğim burada.
Terlet bakalım. Biz alışığız. Sıkıntı yok.
<laughs> Tamam, başlıyorum o zaman.
Tabii.
Tamam, başladım. Bir tane soru çektim şimdi okuyayım.
Bir dakika. Şimdi bunların hepsi olumsuz mu yoksa merak edilen sorular falan da var mı içerisinde?
Ha. Bunların bir kısmı, yani hepsi olumsuz diyelim.
Peki. Hadi gönder gelsin bakalım.
<laughs> Hadi eyvallah. Şimdi gelen bir sorumuz. 200 tane üst kategori yapmak istedim. Fakat ideasoft sistemi desteklemiyor. Yıl olmuş 2022 demiş bir kullanıcımız, takipçimiz artık ya da müşterimiz.
200 tane kategori. Doğru anladım değil mi?
200 tane üst kategori yapmak istemiş ama ideasoft sistemi desteklememiş.
Ya şimdi bir temeline inmek lazım aslında. Bu sorunun sağlamış olduğumuz hizmet aslında işletmelerin e-ticaret yapmasını sağlayan bir altyapı ya. Burada teknik olarak gözünde şöyle bir canlandır. 200 tane ana kategorinin olduğunu ve bu sitede üst menüdeki kırılımının dizilimini ya da sağ taraftaki kategori kırılımını, bu aslında kullanıcı deneyimi açısından, yani işte user experience dediğimiz bir kullanıcının o siteden alışveriş yaparken erişmek istediği, ulaşmak istediği ürüne ne kadar kolay erişebilecek? 200 tane kategoriyi koymak ne kadar doğru? Aslında soru Ideasoft'un 200 kategoriyi koymaya izin vermemesi değil, 200 kategoriyi bir e-ticaret sitesinde bulundurmanın doğruluğu aslında. Çünkü biz bu ürünü tasarlarken kullanıcı deneyimini de, oradaki alışveriş yapacak kullanıcının da, yarın öbür gün kullanacak bütün temaların da, tasarımların da sonuç vermesi için yapıyoruz.
Hı hı.
Baktığın zaman bir tasarımın sadece seni tatmin etmesi ya da o firmanın patronunu tatmin etmesi bu siteden kişilerin alışveriş yapacağı anlamına gelmez. Doğal olarak bizim birinci önceliğimiz hem tasarım yaparken de hem ürünü geliştirirken de o siteden satış yapılabilmesini ve doğru kurallar çerçevesinde yönetilebilmesini sağlamak. O yüzden 200 tane kategori ekleyememesi doğru, normal. Zaten eklememeli de. <laughs> 200 tane kategorili bir site bugün herhalde büyük pazar yerlerine bile girdiğinizde o 200 tane ana kategori çıkmaz yani.
Yok, çıkmaz.
5-10 tane ana kategori ve alt kırılımlarıyla yönetmek daha doğru olur.
Eyvallah, doğru. 200.
Bence bunun hani olumsuz demeyelim de anlam hatası olmuş bunda. Yani yönetsel olarak bazen şöyle olabiliyor Utku.
Biraz öyle.
Yani patron diyor ki bizim işte 200 kategorimiz var. Siteyi yöneten arkadaş da bunu yapmakla yükümlü hissediyor. Ve o noktada da dönüp işte destek ekibinden ya da tasarımcıdan bilgi almak yerine söyleneni yapma yolunu tercih ediyor. Bu yanlış bir şey değil ama bazı şeylerde sorgulanması gerekir. Belki biz de bunu daha iyi anlatmalıyız o konuda. Neden 200 tane olmaması gerektiğini bugün anlatmış olduk en azından.
Evet yani aslında bunlar olumsuz sorular, yorumlar değil de daha çok hani şey gibi değerlendirmek gerekiyor. Tam anlamamış.
İşte o iş öyle değil de böyle mi?
O iş öyle değil de böyle. Aynen, zaten konseptinde birazcık oraya gidiyor. Bir soru daha geliyor.
Bence hani bunu cevaplamışken şöyle de diyelim.
Ha.
Yani girildiğinde bunu mobil deneyimi de göz önünde bulundurduğumuzda bence 8-10 kategorinin üstünde hani 2 aşağı olur, 2 yukarı olur, çok önemli değil.
Hı. Hı.
Kurgulamak daha doğru oluyor. Daha kullanıcı deneyimi açısından da kullanışlı oluyor.
Ya ben kendim böyle 4-5'i geçtiği zaman aman diyorum, vazgeçeyim, başka yerden gideyim diyorum, alıyorum.
Kolay olması önemli.
Kolay olmasa user experience. Zor soru geliyor. Ideasoft bayağı pahalı geldi bana. <laughs> Bu kadar sormuş bak, sorular içinde çok kısa. Top sende.
Ideasoft pahalı mı? Bence değil aslında. Yani pahalı dersek çok doğru olmaz.
Hı hı.
Servis olarak baktığınızda bugün bırak İstanbul, hani Türkiye'nin herhangi bir yerinde bir mağaza açmak istesen ödeyeceğin kira maliyetlerini falan göz önünde bulundurduğunda aslında Ideasoft'un aylık 200-250 liradan belki aylık 1000 liraya kadar falan sunduğu paket çözümler var. Ve bunların içerisinde senin ihtiyacın olan her şeyi sana sağlıyor. Yanlış düşünülen ve aslında göz önünde bulundurulmayan şeydi. Sağlanan hizmetin içerisinde ödeme sistemleriyle olan uygun anlaşmalardan kargo anlaşmalarına kadar birçok uygun fiyata hizmet almalarını sağlayacak iş ortaklarını da sunuyor.
Hı hı.
Bunların kümülatifine baktığında biz şöyle bir matematik yapıyoruz. Eğer senin siten ayda 100 sipariş alıyorsa kargodan, ödemeden ve Ideasoft'un sağlamış olduğu diğer iş ortaklarının kümülatif ekosisteminden aslında ödemiş olduğun bedel bedavaya geliyor gibi bir matematiğe varıyor. Ama şu konuda da haklılar. Yani haklısın. Türkiye'nin de mevcut ekonomik konjonktürünü de göz önünde bulundurduğunda bizim bazı çalışmalarımız var. Bugün bunu çok aktarmak istemiyorum. Bugün Instagram'dan satış yapan, evinde ürettiği ürünleri de satmak isteyen, daha küçük montanlı ürünleri olan ve şu anda geliri olmayan küçük işletmelerin ya da girişimcilerin de daha uygun maliyetle ticarete adım atmasına olanak sağlayacak çözümler sunmak bizim boynumuzun borcu. İnşallah bu konuda da gelişmelerimizi yakın zamanda hayata geçiririz.
Eyvallah, güzel haber oldu bu da. Bu soru geliyor. Bu soruya yanıt vermem benim için de önemli.
Bunların çoğu sosyal medyadan geliyor değil mi size?
Bunların hepsi sosyal medyadan geliyor. Biz yanıtlıyoruz. Ama hani senin böyle hani bu işin başındaki kişi olarak böyle bir icraatın içinden tarzında.
Doğru.
Şimdi 7/24 teknik desteğimiz var diyorsunuz ama akşam 9'da aradım, teknik desteğe ulaşamadım. Ne biçim iş bu? Çemkirmiş azıcık.
Ya bu tabii biz teknik desteğe 7/24 teknik destek vermeye herhalde bir 2021 senesinde falan başladık.
Hı.
Pandemiden sonra başladık. Buradaki temel ihtiyaç ve amaç da şu aslında. İnsanlar gündüz çalışıyor, gündüz belli rutinleri var. Akşamları da bazen dönüp işte siparişlerini yönetiyor ya da siteyle ilgili yapmak istediği bazı gün içerisinde fırsat bulamadığı, aslında akşamleyin de oturup yapmak istediği noktada biz hizmet verelim, çözümsüz kalmayalım. Akşam aradığında da ekip içerisinde birilerine her zaman ulaşabilsinler ve o konuda destek sağlayabilsinler. Şimdi günde bizim destek departmanımız bildiğim kadarıyla birkaç binin üzerinde zaten telefon cevaplıyor. İçeride 30 kişinin üzerinde bir ekip arkadaşımız var.
Hı hı.
Bunların bir kısmı da gece shiftinde 7/24 destek vererek aslında müşterilerimize konular anlamında, sorular anlamında, çözüm anlamında bir şeyler sunmaya çalışıyorlar. Tabii Ulaşamadım sorusu çok doğru bir, ulaşamadım aslında çok doğru bir yanıt olmuyor. Çünkü bizim kurduğumuz sistemlerde kişinin açmış olduğu ticket'ın saat kaçta olduğu, kaç dakikada cevap verdiğimiz, çözüme ulaşıp ulaşılmadığı, hatta aşağıdaki ekranlarda kaçan çağrı sayısı, bekleyen çağrı sayısı gibi bütün hepsi yönetiliyor. Kaçan çağrılara otomatik geri dönüş yapıyorlar. Belli özel spesifik durumlarda birkaç çağrı kaçmış sonrasında geri dönüp ulaşılamamış olabilir ama temel ana amaç işletmelerin gündüz vakit ayıramadığı ve akşam çözmek istediği konularda da dönüp Ideasoft'u aradığında mutlaka birisi onlara yardımcı olsun. Bazen bazı çok teknik konuların işte entegrasyonunu içerisinde Ar-Ge personelinin, yazılımcıların girmesi gereken konularda temel çözümü sunup kayda alıp ertesi sabah ilk mesai saatiyle çözüm sağlandıktan sonra da müşteriye dönüş yaptığımız case'ler de olabiliyor. Yani orada biz kategorize ettik bazı konuları ve hizmet alanlarını. Temel 5 ana segmentin aslında 3'ünü biz gece yarısı da destek olarak zaten sağlıyor oluyoruz.
Ya 21'de ulaşabilir yani herkes.
21, 24, gece 3.30'da sahurda falan çok yoğunluk oluyordu geçen <laughs> Ramazan ayında mesela.
Buçuk ulaşır. Tabii adam <laughs> iftar sahura kalkıyor. Kalkmışken bir iki bir şey satayım. Güzelmiş. Eyvallah. Güzel cevap oldu. Birden fazla domaini aynı siteyi kurmak istiyorum. Yapılamadığını söylüyorlar. Ekstra para kazanmak için böyle şeylere gerek yok. Anladığım kadarıyla aynı siteyi birden fazla işte com, net neyse artık.
Ha bize küsmüş mü, kızmış mı? Biraz şey gibi olmuş ama gene yani Utku gene bu da şey yani yanlış bilinen şey doğru bilinen yanlış aslında.
Biraz öyle evet ya. Ekstra para kazanmak falan diyor. Hı hı. Yanlışlar.
Şimdi birden fazla domaine sahip olabilir misin Ideasoft altyapısında da?
Hı hı.
Evet, olabilirsin. Bunun için bir ücret öder misin Ideasoft'ta? Hayır, ücret ödemezsin. Bizim bununla ilgili bir gelir beklentimiz ya da para kazanmak gibi bir amacımız yok. Fakat şimdi kümülatifini söyleyeyim. Yani 15.000 tane aktif şu anda canlı Ideasoft sitesinden belki 100-200 tanesinin ikinci, üçüncü domaini var. Neden? Neden olmamalı?
Hı hı.
Onu söylemeye çalışacağım. Evet, bir domainin vardır, boş durmasın diye işte A.com'u B.com'a yönlendirebilirsin.
Hı hı.
İşte Utku'nun gravatları.com senin asıl sitendir. Ama gravatçıutku.com diye de bir domainin vardır, boş durmasın.
Hı hı.
Gravatçı Utku yazıldığında Utku'nun gravatlarına gitsin. Bunu yapabilirsin. Ama aynı domainde birden fazla site gibi servis vermen doğru değil. Bunun temel problemi aslında SEO ile, SEO ile ve Google'dan alacağın trafikle alakalı.
Hı hı.
Sen bunu yaptığın zaman kopya content olarak 2-3 tane klon site oluşturmuş oluyorsun.
Hı hı.
Bu 2-3 tane klon sitenin hangisi daha değerli, hangisi kopya gibi temel problemler oluşmaya başlıyor. Ve bu temel problemlerden dolayı da sen trafik alamamaya başlıyorsun. Ve yapmış olduğun işte aslında bir şeyi doğru yapıyorum varsayarak yanlış bir şeyler yapmış oluyorsun. Ve bu akıl veren kişiler de bunun bu problemleri oluşturacağını çok öngöremiyorlar. Yoksa bunun parayla alakası yok. Zaten ücretsiz olan bir şey. Biz bunun için bir ücret falan talep etmiyoruz yani. Domain dediğin nedir ki yönlendirirsin hani. Talep etsen kaç para edeceksin ki zaten ya.
Edecek tabii canım. 10 lira mı edeceksin? <laughs> Ama işte oradaki yine yani bu programı yapmamızın aslında temelindeki şey bu. Çok anlayamayabiliyorlar. Üzülüyorlar, kırılıyorlar. Arada bir love mark ilişkisi var Sizin de müşteriniz arasında.
Ya zor olan zaten o. Yani insanlar bazen kulaktan dolma e-ticaretle ilgili bilgiler edinip onları da kendisi için bir çıkış yolu olarak görüyorlar. Dönüp sorduklarında da buradaki ekip arkadaşlarımız aslında öyle olmaması gerektiği ve şu şekilde yapılmasının daha doğru olduğunu anlattığında belki bu benim anlattığım detayda detayı müşteri talep etmediği için alamıyorlar ve bir yanlış anlaşılmaya da sebep oluyor olabilir belki. Yani olmuş olabiliriz, olamayız, olmuyoruz diyemem. Ama buradaki asıl konu güvenmeleri ve bazı şeyler böyle tek bir cevapla ışığı yaktığın anda bütün dünyayı değiştirmiyor. Ama bazı yanlışlar bir anda yaptığında, mesela bu örnekte olduğu gibi 4 tane 5 tane domainde yayın versen bir sene sonra dönüp de benim sitem niye trafik almıyor dediğinde sebebi aslında bu oluyor.
Hı hı. Evet, çok çok doğru bir yerden geldi.
Doğru bir kullanım değil. Yapmamalarını öneririm ben.
Eyvallah.
Yani 5 tane tabela asar mısın dükkanın önüne?
<laughs> Değil mi?
Yani bu onun gibi bir şey yani.
Aynı şey. Evet, çok mantıklı. İyi, iyi dedim bunu bak. Güzel, teknik bir soru yine. Kendi stok programımla entegrasyon yapmak istedim. Fakat entegrasyon listesinde kullandığım program yok. Gidip yeni bir program mı satın almak zorunda kalacağım şimdi?
Muhasebe programı ya da stok programı entegrasyonlarında aslında bizim uygulama mağazasında, yani App Store'da, iş ortaklarında ve bizim geliştirdiklerimizde Türkiye'de kullanılan herhalde temel 30 muhasebe programının entegrasyonu falan var. Bunlar da pazarın %95'i falan ediyor.
Hı hı.
Muhtemelen almış oldukları ürün birazcık daha hani bilinmedik bir ürün olabilir. Bu bir çözümsüzlük mü? Değil. Ona da entegrasyon yapabilirler. Nasıl yapabilirler? Bizim API servislerimiz var. Bu API servislerimizle alıp kendileri günlük olarak güncelleyecekleri şekilde ya da o muhasebe programı firmasına veyahut da kendileri içeride geliştirmelerini yaparak bu entegrasyonları sağlayabilirler.
Hı hı.
Ya da iş ortaklıkları tarafına talepte bulunabilirler. Onlar bir iş akışını iş olarak, görev olarak açarlar ve biz iş ortağımıza bu firmanın da artık talepleri geliyor.
Hı hı.
Bu muhasebe programı entegrasyonunu da hayata geçirebilir miyiz diye talepte bulunuruz. Ya hani bir günde, 3 günde ya da 5 günde hayata geçmez ama birkaç ay içerisinde o muhasebe programıyla da tam olarak entegre çalışabilirler.
Yani hiç kimseyi mağdur etmem diyorsunuz.
Ama olmuyorlar ki zaten.
Olmuyor değil mi?
Yani genellikle ben çok da denk geldiğim bir soru değil.
Hı.
Yani piyasada kullanılan, şimdi isim verelim mi?
Her şey
Bilmiyorum işte logosundan, mikrosuna, Nebiminden, Netsis'ine, Likom'undan, linkine kadar, paraşütüne kadar hepsiyle entegrasyonlar var.
paraşütün hepsi var.
Bunlar da zaten en çok kullanılan ürünler.
Tabii tabii bu zaten biz şöyle bir şey. Bu en az sorulan sorulardan biri.
Ya SAP ile bile entegrasyonu var.
Var.
Yani hani değiştirsen ne olur? Muhtemelen 500 liralık falan bir şeydir.
Şeyin olacak.
Hani paket programdır diye tahmin ediyorum muhasebe seviyesi.
Tabii tabii bence de. Yani şey eyvallah güzel yine bu da iyi cevap oldu. Güzel. Şimdi biraz daha aslında az teknik ama tasarımla ilgili bir soru gelmiş. Ideasoft'un mevcut ücretsiz tasarımlarını beğenmedim. Düzenleme de yapamıyorum.
Göreceli.
İlla para vermemiz mi gerekecek?
Bu da bence Biz daha iyi anlatmamız lazım ya.
Anlatalım abi, buyur, dinliyoruz seni.
<laughs> Ya bizim mevcut tasarımlarımız 2020'den sonra bir çehre değiştirdi.
Hı hı.
Eski tasarımların hepsi kapandı. Hatta şu anda responsive olmayan tasarım yoktur muhtemelen. Responsive temaların içerisinde de şu an son 6 ay içerisinde 20-25 tane yeni tema içerisinde de sınırsız renk kartelasıyla aslında yayına geçirdi arkadaşlar. Ve bildiğim kadarıyla da bekleyen bayağı bir tema var. Bunlar daha yeni jenerasyon, daha lightweight, yani daha sade, basit kullanımı olan, tüketicinin ve kullanıcının kolay alışabileceği arayüzler ve kolay değiştirilebilir. Birincisi tasarım göreceli olduğu için bugüne kadar binlerce tasarım yapmış olan bir işletmeyiz biz. Benim beğendiğimi sen beğenmeyebilirsin, senin beğendiğini ben beğenmeyebilirim.
O kadar.
Ama önemli olan senin ya da benim beğenmem değil, tüketicinin beğenmesi, <laughs> beğenip alışveriş yapması.
Evet.
Birazcık o perspektiften bakmak lazım.
Hı hı.
Bu tasarımlar editlenebilir mi? Standart Ideasoft'un temaları da editlenebilir. Alıp bir tasarımcıyla sağını, solunu, kenarını, altını, üstünü, işte iç detay sayfalarını falan zaten editleyebilirsiniz.
Hı hı hı.
Bu hani Ideasoft'a ihtiyaç duyacağınız anlamına gelmez. Çünkü Ideasoft'un tasarım ekibi de dışarıdaki bir tasarımcı da aynı şekilde ürünü kullanıyor. İçeride Ideasoft'un tasarım ekibinin böyle çok ekstradan hakları, yetenekleri ve kimsenin kullanamadığı farklı doneleri ya da özel erişim alanları, kodları falan yok.
Hı hı.
Herkes erişebilir yani o konuda dışarıda da Ideasoft'ta tasarım yapan firmalar var, ajanslar var, bizim bayilerimiz var, iş ortaklarımız var. Doğal olarak o bir yanlış aslında. O temalarda editlenebilir.
Hı hı.
Kendisi de baştan tamamen bir tema yapabilir.
Editleniyor.
Dönüp Ideasoft'tan da bu hizmeti ya da bir iş ortağından, ajanstan da alabilir. Biz çok severek yaptığımız bir hizmet dersem doğru olmaz. Mümkün olan daha fazla kişinin daha çok kullanabileceği temalar üretmek bizim birinci önceliğimiz.
Hı hı. Eyvallah, güzel. Tasarım zaten öyle abi. Dediğin gibi zevkler ve renkler tartışılmaz oluyor sonunda. Dünyada herkesin beğendiği temayı biri beğenmeyebilir ve bu da onun hakkı.
Neler gördük biz? Tabii canım, işletmenin her işletme maalesef senin kullanıcı deneyimiyle ilgili bahsettiğin şeyi çok anlayamayabiliyor. Diyor ki illa benim burada işte halılarım şöyle uçsun, Alaaddin'in sihirli lambasının üstünde halının üstünde uçsun diyor. Yani şimdi işletmeye de bunun gereksiz olduğunu, bulunduğumuz bu dönemde olmaması gerektiğini tasarımcı arkadaşlarımız aktarıyor ama sonuçta karar veren malın sahibi de işletme. O noktada biz önerimizi yaptıktan sonra tasarım tabii ki onun kararına kalmış oluyor.
O kararın oluyor. Dükkan onun oluyor sonunda. Eyvallah, güzel.
Tabii.
Ha, <laughs> çok gelen sorulardan biri ama konu ne? Kargo fiyatları çok çok yüksek değil mi Sayın ideasoft? 3 tane de soru işareti koymuş. <laughs>
Bence yüksek.
Yani yüksek ama bu kargo da bir dönüşüm içerisinde Utku.
Hı hı.
Yani baktığın zaman işte bugün konuştuğumuzda tarih olarak işte 2022'nin ortasındayız belki.
Hı hı.
Son 3 ay içerisinde benzine gelen zamları, işte asgari ücret zamlarını falan düşündüğümüzde eskiden işte 9-10 liralara götürülen kargolar bugün 16, 20, 24 liralara falan geldi. Bizim bu konuyla ilgili de zaten anlaşmalı olduğumuz lojistik firmaları var. İşte %40 indirimli diyor. İşte 20'ye 4'e değil işte 18'e 17'ye 16'ya götürüyor mesela misal.
İndiriyor.
Rakamlar böyle değişiyor. Fakat bu bir optimizasyon problemi. Piyasada 4-5 tane çok büyük lojistik ve kargo firması var. Bir de değişen konjonktürle birlikte yeni çıkan hızlı tüketim malzemelerini dağıtan dağıtım firmaları var.
Hı hı.
Kuryeler var. Yani o alanda böyle hani 2 günden bir anda yarım saate inmiş bir kargo dönemi var.
Şey var.
Şimdi bu yarım saate inmiş firmaların içerisinde de çok sayıda yeni yeni firmalar da oturuyor ve bunlar optimizasyon problemini çözüyor. Yani sana Kadıköy'e ürün getirirken aslında Kadıköy rotasının içerisinde dağıtabileceğim 4 paket daha gelse o zaman ben sana bunu çok daha düşük maliyetlerle sağlayabilirim.
Getirebileceğim.
Konu biraz buraya gidiyor ama kargoya konuya girince paketler büyüyor. Bence aşılabilecek bir problem. Birkaç yıl içerisinde daha tüketicinin seveceği, daha hızlı teslimatların yapıldığı birçok kargo kurye firması çıkacaktır ya da mevcut kargo firmaları bu alanda yatırım yapacaktır diye tahmin ediyorum.
E-ticaret yapanlar en çok bundan şikayet ediyor. Birinci şikayetleri bu.
Haklılar.
Hani ben takip ettiğim için sosyal medyanı.
Hep aynı örneği veriyorum. Benim hani televizyon programında falan da geçen söyledim. O yüzden burada da bizim televizyonda da söyleyeyim.
<laughs> Eyvallah.
Yani şimdi sen eskiden bir haftada ürün teslim aldığın dönemde e-ticarete başlamışsın belki. Ben de öyle. Şimdi bana bir ürün bugün verdiğimde yarın evime gelirse ben mutluyum. Süper diyorum ya işte bir günde geldi. Ama benim çocuğuma bakıyorum. Diyorum işte sana söyleyeyim dondurmayı şuradan yiyelim. Yok diyor onlar geç getiriyor diyor. Gidelim biz alalım daha çabuk alıyoruz diyor. Yani o mesela o yarım saate bile tahammül edemiyor.
Tahammülü kalmamış. Of, felaket.
Öyle bir jenerasyon geliyor. Doğal olarak bu problem çözülmek zorunda yani.
Tabii yarım saate tahammül edemiyor ya. 10 dakika diyor.
Aynen öyle.
Eyvallah. Abi güzel bir soru var. Bazen sorular değişik geliyor. Gülüyorum ama tabii insanların beklentileri de oluyor. Sitemizi açalı bir ay oldu ama hala Google'da birinci sırada çıkmadı. Hani SEO altyapınız süperdi. Mucize bekliyor.
Yani şimdi tabii insanlar bizim elimizde sihirli değnek falan var zannediyor. Ya da ben telefonu çıkartıp Sergey Bey'i arayacağım. Sergey ya işte bizim birkaç müşterimiz var. Bir ayarlasan da çıksalar.
Çıktı.
Tabii öyle olmuyor. Yani bir ayda bir şey beklemek çok doğru olmaz. Bir ikincisi bu da bence beklentilerin yanlış anlaşılmasıyla ilgili bir şey.
Hı hı. Hı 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 hı.
SEO altyapısı dediğiniz işte Google'ın belirlemiş olduğu yönergelere uygun bir sistem, site ve altyapı sunmanızla alakalı.
Hı hı hı. Hı hı.
Bunun büyük bir kısmı Tüketiciyle, daha doğrusu siteyi yönetenle, bir kısmı da altyapıyla alakalı.
Hı hı.
Altyapının doğru olup bu yani site sahibinin de yapması gerekenlerin doğru olduğu senaryonun match etmesiyle de aslında çok iyi sonuçlar elde edilebiliyor. Yani bunu şimdi bizim altyapımızı kullanan, aynı tasarımı da kullanan, yani temayı kullanan iki tane, üç tane örnek siteyi göz önünde bulunduralım. Bir tanesi çok fazla rekabetin olmadığı bir alanda bir müşterimiz olsun.
Hı hı.
Bir tanesi çok rekabetin olduğu bir alanda olsun. Bir tanesi de yeni olsun. Şimdi rekabetin çok olduğu yerde birçok şeyi çok doğru yaptığınız zaman bile sizin pozisyonlanmanız rekabetin olmadığı bir alana göre çok daha zor. Bir de doğru yapmanız gereken şeyleri doğru yaptığınızda, yani siz işte bilgisayar satıyoruz, ürünlerin isminde bilgisayar yazıyor. Yani işte ayakkabı diyor. Yani hangi ayakkabı? Kırmızı ayakkabı mı? Kadın ayakkabısı mı? Çizgili mi? İşte topuklu mu değil mi? Bunların hepsini detaylı aktarmak lazım.
Hı hı.
İşte kırmızı çizgili topuklu bayan ayakkabısı, kırmızı çizgili Nike spor ayakkabı gibi. Bunların hepsini vermen lazım ki Google senin ne diye aradığında bulsun.
Hı hı.
Yani bu detaylara vermeden Google'ın senin bulmasını beklemen doğru olmaz. Üzerine düşenleri yapman gerekir bir. Bunun için zaman da gerekir iki. Farklı yapılacak çalışmalar da var. Bunu zaten işte bir SEO uzmanına ya da bizim iş ortaklarımızdan birisiyle falan da görüşerek aksiyon alabilirler. Ama kimse hiçbir şekilde hiçbir zaman bir ay içerisinde yeni açılmış bir siteyi şuradan şuraya alır taşırım diye vaat ediyorsa ve bunun için de para falan istiyorsa çok doğru değildir. Yani bence böyle hemen pılını pırtısını toplayıp pıt diye uzaklaşması daha doğru olur. Bu böyle bir süreç olarak bakmak lazım.
Hı hı.
Yani 3-6 aylık süreçte ne fayda sağlar? 6 ay 1 yıllık süreçte ne fayda sağlar? Bu bir strateji gibi. Bunun da çok doğru yapılması gereken şeyler var. Ben hep çok basit anlatıyorum Utku. Yani ben senin dükkanına geldim ve dedim ki ya şu nedir?
Hı hı.
Şunu bana bir anlatsana. Sen başladın anlatmaya, işte şu seramiktir, önünde şu yazı vardır, bu yazı işte yıkamaya dayanıklıdır, 5 kere de yıkasan 50 kere de yıkasan çıkmaz, işte şu kadar litre su alır falan gibi bu detayları verdiğin zaman farklılaşmaya başlıyorsun.
Hı hı.
Ahmet'in sitesinden kopyaladın, demin bir tane domain sorusu vardı, onun gibi oluyor işte.
Ha, aynen.
Ahmet'in sitesinden kopyalayıp içeriği kendine yaptığın zaman sen Ahmet'in sitesinin kopyası oluyorsun. Google diyor ki yani Ahmet'in sitesi zaten benim bildiğim bir siteyken ben bu kopyasını ne yapayım gibi böyle bir sürü olabildiğince basit anlatmaya çalışıyorum. Konu var. Doğal olarak bir ayda bir sonuç beklemek doğru olmaz. Bu bir ayda bir sonuç içinde para isteyen birileri varsa bu zaten doğru olmaz. Doğal olarak biraz zamana ihtiyaçları var. Bizim birkaç tane çok uzun yazdığımız makale var.
Hı hı.
SEO ile ilgili bizim blogda bir sürü yazı var. Ürün isminin nasıl olmasından açıklamanın nasıl olacağına kadar bir sürü detay var. Bunları bir doğru yapıp yapmadığına bakmaları lazım. Hatta bizim şey de var, aklıma gelmişken söyleyeyim. Analiz tool'umuz da var.
Hı.
Bir SEO analiz tool'umuz var. Yazdığın kelimeler doğru mu? Geçirdiğin kelimeler birbiriyle doğru kombinasyonda mı falan gibi. Bu ücretsiz bir şey. Ücretsiz SEO Neydi? SEO analiz tool'u.
Hı hı.
SEO analiz diye bizim uygulama mağazasını aynen verin işte.
Alta link vereceğiz şimdi.
<laughs> Neyse alta koyun şöyle. Ücretsiz olarak alıp deneyebilirler. Kullanabilirler. Denemekten ziyade kullanabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Ürün girerken her zaman işinin bir parçası olarak oradan da kontrol etmeyi ya da toptan sonrasında kontrol etmeyi önemsemelerini öneririm.
Olarak. Belki AdWords'la karıştırmış olabilir.
Yok, karıştırmamıştır ama SEO ile AdWords aslında birbiriyle bağlantılı.
Hı.
Şöyle söyleyeyim sana. Sen sadece ayakkabı diye bir ürün girdiğin zaman AdWords reklamı yaptığında da AdWords'te reklam verirken seni hangi kelimede çıkartacağı konusunda problem yaşamaya başlıyor.
Hı.
Detay lazım.
Doğru doğru. Eyvallah, güzel oldu bu da. Son soru.
Ben de paslanmamışım. Çatır çatır sorular var.
Terlemedin ya. Evet, sen de terlemedin ya. Ben terletir diye düşünmüştüm. Ben biliyorum çünkü soruları. Hah tamam, bu güzel. <laughs> Ideasoft'la konuştum. İlla şirket kurmam gerekirmiş. Şahıs olarak beni dahil etmediler. Bak geliyor, ne biçim sistem bu? Burada böyle bir yüksel. Ne biçim sistem bu? Bu herkesin şirketi mi var sanki falan diyor. Herkesin şirketi mi var?
Ya
Ne biçim sistem bu?
şimdi birincisi e-ticaret yapmak için şirket kurmak official'ı aslında gerekir.
Hı
Yani bunu biz bu şekilde aktarmamız gerekiyor.
hı.
Çünkü kredi kartıyla satış yapacaksak eğer o sitenin içerisinden, birincisi kredi kartıyla satış yapmak için ya bankalara ya da ödeme sistemlerine ihtiyaç duyacaksın. Bankalar ve ödeme sistemleri de zaten senden bazı kurum evrakları isteyecek. Bunlar yoksa zaten sanal POS alamayacaksın. Yani bu demek oluyor ki kredi kartı ile satış yapman için senin zaten şirket olman lazım. Şimdi biz sana ideasoft olarak hani paranı alıp şirketin yokken zaten kredi kartıyla da satış yapamayacakken bir paket mi satmalıyız? Yani biz seni koruyoruz burada aslında. Çünkü önce şirketini kur gel ki burada bizim anlaşmalı olduğumuz iş ortağımız var, mükellef. Biz pakette satın alırken bile onlar da şirket kurulumunu ücretsiz yapıyorlar bizim müşterilerimize.
Hı hı. Hı
Şirketini kur gel, şahıs şirketini. Ondan sonra siteni aç. Sonra sanal ürünlerine gir ve sanal postuna başvur. Yoksa aslında sistemle alakası olan bir şey değil bu. Ya da bizim elimizde olan bir özel hak yok. Yani devlet nezdinde vergi mükellefi olmalıyız.
hı. Hı.
Sattığımız ürünün karşılığında da vergimizi, KDV'mizi, işte beyanımızı yapmalıyız demiş. Buna göre regülasyonlar, işte şeyler var. Katma değer oluşturmalıyız. Birazcık da öyle baktığında.
Eyvallah. E tabii canım, sonuçta itibariyle şahıs şirketi, limited şirket, anonim şirket bir şekilde şirketleşmen gerekiyor ki ticaret yapabilesin.
Evet, ya işte bu birkaç alternatif nokta da var. Orada biz destek oluyoruz.
Hı hı.
Yani şirket kurması gerekiyor, herkes için gerekiyor dememiz çok doğru olmaz.
Hı hı.
Bir esnaf muafiyeti, kadın girişimcilik, kadın girişimciler için tanınmış özel muafiyet alanları, Ve demin bahsetmiş olduğum esnaf mükellefiyeti diye aklımda kalmış.
Hah, eyvallah. Haklar. Hı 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 hı.
Bunları sağlayabiliyorsun. Bu da belli bir hacme kadar. Yalan olmasın 35 bin lira ya da 50 bin lira gibi civarında bir rakamdı.
Civarında.
Buraya kadar şirket olmadan yapabiliyorsun. Ya da işte tarımla uğraşanların da özel bir statüsü var.
Hı hı.
Onlar sanal post alabiliyorlar. Doğal olarak bu şekilde devam edebilirler.
Hı hı.
Bunun için bizim tarafımızda da bir özel kısıtlama sağlanmıyor. Yani biz gerçekten bir şirket kurması gereken bir alanda çalışıyorsa ona paket satmayı ve hizmet vermeyi doğru bulmuyoruz.
İstiyorsa yönlendirir.
Çünkü bir süre sonra sanal post alıp satış yapamayacak ve aslında boşuna bir hizmet almış olacak. Yazık, günah yani.
Kursun abi o da şirketini. <laughs>
Bir işlem değil ama bu bir kültür meselesi. Yani maalesef bizde girişimcilik şöyle bir zorluğa sahip.
Evet.
Baba benim şöyle bir fikrim var, anne şöyle bir fikrim var, ya işte şöyle bir şey yapmak istiyorum dediğinde geçmiş jenerasyonlar, yani bir önceki, iki önceki, üç önceki jenerasyonlarda hep bir olumsuzluk var.
Hı.
Yani ya dede batmış, ya baba batmış, ya bir şey denemiş olmamış, ticari olarak zarar etmiş, böyle bir ekonomik krize denk gelmiş falan. Bir olumsuzluk var yani. Yani gerçekten kişi de girişimci olarak bir motivasyon alamıyor. Yani niyetleniyor, aksiyon almak istiyor. Baba diyor ki ya oğlum işte gir bir yerde çalış.
Çalış.
Öbürü diyor ki ben bunu zamanında yaptım, şöyle zarar ettim. Peki şunu nasıl yapacaksın falan bir şey kırıcılık var. Doğal olarak şu andaki yeni jenerasyondaki girişimciler de şirket kurmayı böyle bir ürkütücü, hani öcü gibi görüyorlar. Aslında o kadar bir işlem değil yani bir günlük kurulum işlemi, hatta online, şahıs şirketi online bile kurulabiliyor. Sadece bir gün gelip evinizi ya da ofisinizi kontrol ediyorlar. İşte yerinde gerçekten var mısın diye.
Hı. Var.
Kapatması da bir o kadar kolay. O kadar korkulacak bir şey değil. Korkulmanın sebebi de birazcık bu demin anlattığım şeyden geliyor.
Anladım anladım. Güzel güzel insight oldu bu da.
Yani geçmiş deneyimlerden geliyor birkaç farklı jenerasyon.
Geliyor. Eyvallah. Hiç terlemedin ya.
Aslında biraz terledim, o da sıcaktan ama yani.
Öyle mi? <laughs> Hiç terlemedim. Bu sorular terletmedi. Ben bir sonraki sette daha terletecek sorularla geleceğim.
Problem değil. Yani gelen sorular gördüğüm kadarıyla aslında yanlış anlaşılan, anlatılması gereken konular.
Evet canım, şaka yapıyorum. Hı hı.
Biz de bunları bence serisine devam edelim.
Edelim.
Benle, başkasıyla, bizim ekiplerle. Çünkü bunların hepsinin bir cevabı var bizde aslında. İnsanların e-ticarete başlamasını kolaylaştıracak kafasında olan bütün soruları her zaman cevaplamaya hazırız ya Utku.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
İyi yayınlar.